Rüyada daire çizmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Daire çizmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada daire çizmek görmek. Daire çizmek işyerinizde elde etmek istediğinizden daha az bir başarı elde edeceğinizin işaretidir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.